Selamünaleyküm arkadaşlar. Paragraf sorularından 72. ve 74. sorularda kalmıştık. Hemen başlayalım. Ne yapıyorduk? Direkt amacı soran, özel olarak bir şeyi soran sorularda önce soruyu okuyorduk. Bakalım bizden ne istiyor? Ma sebebu tahsiniyyati ve tadavvurati ala binyeti tahtiyeti lil emakini siyahiyye? Turizm mekanlarında altyapıyı geliştirmek ve güzelleştirmenin sebebi nedir? Diğer soruya bakalım. Ma fevaidu siyahati lidduveli hasbel makali a'lahu? Yukarıdaki makaleye göre turizmin devletlere faydaları nelerdir? 74. Limaza tetegayyeru mekanetul emakini siyahiyeti ve şekluha adeten? Turizm mekanlarının konumu ve şekli genel olarak neden değişmektedir? Evet, bunları gözümüzün önüne alalım. Evet, soruları da gözümüzün önüne aldığımıza göre parçayı okumaya başlayabiliriz. Tetegayyeru mekanetu ve şeklul emakini siyahiyeti adeten. Genel olarak turizm mekanlarının şekli ve konumu değişir. Hemen aklımıza ne yapıyor? Son okuduğumuz madde geliyor. Bu soruyu bizden istiyor. Cevabını istiyor. Neden değişiyor diye bir soru gelmişti. Burada da şimdi noktalı virgül açıklıyor. Ve zâlike bu niye değişiyor? Çünkü şunun için. Bisebebi icra'i tahsiniyyati ve tadavvurati alel binyeti tahtiyeti lil mekani liyekuna ala efdali halin lissaihi. Turist için en güzel bir halde olsun diye o mekanın altyapısını geliştirme ve güzelleştirme sebebiyle genel olarak turizm mekanlarının şekli ve konumu değişir. Ala efdali halin lissaihi deyince aklımıza hemen ilk soru da gelecek. Turizm mekanlarında altyapıyı geliştirmenin ve güzelleştirmenin sebebi nedir diye gördüğünüz gibi ala efdali halin lissaihi, burada da sebeplerini de saydı. Maşallah ilk virgüle kadar iki soruyu verdi bize zaten. Okuyalım. لِأَنَّ السَّيَّاحَ يُفَضِّلُونَ الْاَمَاكِنَ الْمُتَطَوِّرَةِ. Çünkü turistler gelişmiş mekanları tercih ediyor. Hayır, öyle bir şey dedi mi demedi. لِأَنَّ الْبِنْيَةَ التَّحْتِيَّةَ لِلْمَكَانِ لَيْسَتْ مُنَاسِبَةً لِلسِّيَاحَةِ. Çünkü o mekanın altyapısı Turizm için münasip değildir. Öyle bir şey de demedi. Liyetimme binâ'us sududi ve turuki hattel mataru fiha. Burada havaalanı, yollar falan dedi ama bunların yapılması turistlerin gelmesi sebebiyle. Turistlerin gelmesi sebebiyle bunlar yapılmıyor. Yani burada da bizi tuzağa çekmeye çalışsa da doğru değil. لِأَنَّ السِّيَاحَةَ مُهِمَّةٌ جِدًّا لِاقْتِصَادِ الْبَلَدِ. Çünkü turizm ülke ekonomisi için son derece önemlidir. Alakası yok. لِتَكُونَ الْاَمَاكِنُ السِّيَاحِيَّ Turizm mekanları olsun diye ala efdali halin lisseyyah, turistler için en güzel bir şekilde olsun diye direkt arkadaşlar. Liyekune litekune demiş ama ala efdali halin lissaih, ala efdali halin lisseyyah. Daha ne desin arkadaşlar? Bize daha nasıl bir kıyak yapsın? İlk virgüle kadar iki tane soruyu patlattık. Doğru cevap E. Evet. Son soruyu bizden istemişti. İstiyorsanız hemen bakalım. Limâzâ tetegayyeru dedik. Liyenne seyyâhe lâ yehtemmûne bil emâkini ve ehemmiyetihâ. Çünkü turistler mekanlarla ve onların önemiyle ilgilenmezler. Demedi. Tetegayyeru mekânetuhâ li cezbi seyyahi vel ameli alâ irhâkihim. Turizm mekanları turistleri çekmek ve onlara sıkıntı çıkarmak için değişir. Hayda. Onlara sıkıntı çıkarmak da nedir ya? Ele hatta yentekile seyyahu minel rifi ilel mudni litesqifi enfusihim. Turistlerin kendilerini kültürleştirmek için köyden şehire taşınsınlar diye. Hiç böyle bir şey demedi. Tetegayyiru mekanetuha, turizm mekanları değişir. Licedbi seyyahi, turistleri çekmek için. Hemen size gösteriyorum. Liyekune ala efdali halin lissaih. Turistleri çekmek için vel amele ala rahatihim ve onlar rahat etsin diye. Hemen bakalım. Onlar için en güzel hal alsın diye. Yani onlar rahat etsin diye benzer bir şekilde ve bariz bir şekilde bize cevabı vermektedir arkadaşlar. E litekune vesail ittisalat vel muvasalati mütekaddimeten fi duveli siyahiyye. Ulaşım ve iletişim araçları turizm devletlerinde ilerlesin diye eledik. Doğru cevap D. Evet, devam edelim. Böyle kısa kısa da çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir taktiktir. Sorunun cevabını buradan çıkarıyorsak eğer, bulabiliyorsak neden diğer yerlere okumayı bekleyelim? Hemen işaretleyebiliriz. Haysu şöyle ki açıklıyor. Yetimmu binâ'us sududi, barajlar yapılır ve turuku, yollar ve vesail ittisalat vel muvasalat, ulaşım ve iletişim araçları inşa edilir. Bu soruda da iletişim ve ulaşım araçları geçmişti. Ancak turizm mekanlarının değişmesiyle alakalı değil bir. İkincisi bu araçlar ilerlesin diye değil arkadaşlar. Aklınız karışmasın orada. Noktalı virgül, yani bunu açıklayacak. Bil izafeti ila cealil matari ala efdali kadrin minel imkan.
Kadrun minel imkan bizim Türkçedeki mümkün mertebe. Havaalanlarını mümkün mertebe en güzel bir şekilde yapmaya ek olarak ulaşım ve iletişim araçları, yollar, barajlar inşa edilir. Evet, virgüle geldik. Bununla alakalı bir şey okuduk mu? Gördüğünüz gibi okumadık. Devam ediyoruz. Ve yetimul ihtimamu bi eyyi neşatin yec'alu ziyarete seyyahi efdale ve ekstra mut'atin. Turistlerin ziyaretini daha güzel ve daha çok zevkli hale getirmek için bütün etkinliklere önem gösterilir. Nokta. Ve tüsaidu siyahatu, turizm yardım eder. Fi neşri sekafetil buldani, devletlerin kültürlerinin yayılmasına yardım eder. Bakın hemen yukarıdaki makaleye göre turizmin devletlere faydaları nedir? Onu söyleyecek şimdi. Bir, devletlerin turizminin yayılmasına yardım eder. Ve tarihiha, ve tarihinin yayılmasına da yardım eder. İzafeten ila, şuna ek olarak bu kalıbı da unutmayalım. İla itahatil fursati li ibrazil cemali vel fununi el mevcudeti fiha. Orada var olan sanatları, güzellikleri ortaya çıkarma fırsatı vermesine ek olarak onların tarihlerinin ve kültürlerinin yayılmasına yardım eder. Virgül, hemen bakalım böyle bir şey var mı bu soruda. Genteşirul matbahut taklidiyyu havlel alem, dünyada geleneksel mutfak yayılır. Tusaidu siyahatu fi neşri fununil buldani ve sekafetiha. Direkt arkadaşlar. Devletlerin sanatlarının ve kültürlerinin yayılmasına yardımcı olur. Evet, bunu da bulduğumuza göre diğerlerini okumamıza gerek yok. Tabi sınavda olsak gerek yok ama şimdi okuyalım biz size madem. Ye'ti kesirun min şerikati tayran ila mataratihim. Havayolu şirketlerinin çoğu havaalanlarına gelir. <laughs> Alakası yok. La tel'abu siyahatu devran fi intişari tekalidi ve sekafe. La demiş, tam tersi, kültürlerin ve geleneklerin yayılmasında önemli rol oynamaz. Ekberu faidetin laha ziyadetu kıymetil umleti fil esvâqi duveliyeti. Uluslararası piyasalarda dövizin kıymetinin arttırılması en büyük faydasıdır. Böyle bir şey de demedi. Evet, parçayı da tamamlayalım. Haythu şöyle ki inne ziyarete eşhasın muhtelifine, farklı farklı şahısların ziyaret etmesi min emakine muhtelifetin, farklı farklı yerleri tec'aluhum, o ziyaretçileri yapar, yattali'une alel mefahimi sekafiyeti lil beled, o ülkenin kültürünü anlamasını, muttali olmasını sağlar. Ve kad yentekilûnel emâkine uhra, böylelikle bu kültür anlayışı diğer yerlere de taşınır. Fil alem, dünyadaki. Ve yekumûne binakli hâzihil mefahimi, bu anlayışı naklederler.
Li şuubin uhra, diğer halklara taşırlar, naklederler. Fe bifadli siyahati, turizm sayesinde tenteşirul lugatu vel fununu ala nitaqin vasi'in harice hududil beled. Ülkenin sınırlarının dışında geniş bir alana turizm sayesinde diller, sanatlar beldenin sınırlarının dışında da geniş bir alana yayılmış olur. Evet arkadaşlar, kolay bir parçaydı, kısa bir parçaydı ve böylece kolaylıkla çözmüş olduk. Bu gibi parçalar bize paragraf çözümlerini çözmemiz hususunda bize şevk veriyor arkadaşlar. Evet, 75. sorudan devam etmek üzere. Allah'a emanet olun.